Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
İyi günler arkadaşlar. kırk birinci test elektriksel potansiyelle devam ediyorum. Birinci soru. Elektriksel potansiyel V kavramı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Skaler büyüklüktür. Birim yük başına düşen elektriksel potansiyel enerjidir. Birimi volttur şeklinde kavramlar var. Evet, skaler büyüklüktür. Volt birim yük başına düşen potansiyel enerji olarak tanımlanır. İkinci öncülde doğrudur ve birimi de volttur. Doğru cevap E seçeneği olur arkadaşlar. bir, iki, üç doğru cevaptır. İkinci soru. Q eksi Q yüklü özdeş cisimler sürtünmesiz yatay yalıtkan düzlemde K L noktalarında tutulmaktayken cisimlerin O noktasında oluşturdukları bileşke elektriksel alanın büyüklüğü E, sistemin elektriksel potansiyeli E P, cisimlerin O noktasında oluşturdukları toplam potansiyel V, cisimlerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'dir. K O, O L olduğunu, eşit olduğuna göre cisimler serbest bırakıldıktan O noktasına gelinceye kadar geçen sürede E, E P ve F değerleri için hangileri artar denilmiş arkadaşlar. Bir elektriksel alan düşündüğümüz noktalara bir kulomb yük bırakırdık. K noktasındaki yük bu cismi itecek. E K elektrik alanı oluşturacak. L de bunu itecek, çekecek ve E L elektrik alanı oluşturacaktı. E, bu iki yükün yük cinsleri, yük büyüklükleri aynı. Bu O noktası ise orta nokta olup olmadığına bakacağım. K L noktalarında iken cisimlerin O noktasında oluşturdukları bir elektriksel alanın büyüklüğü E'dir deniliyor. Cisimler orta nokta olmasa bile, varsaysak burası orta nokta olsa bile elektriksel alan ne yapıyor? Bu cisimler yaklaştıkça, çünkü birbirlerini çekecekler. Bunların birbirlerine göre uyguladıkları bir elektriksel kuvvet var. E, bu kuvvet F olarak değerlendireceğiz. E, bu çekme kuvveti olacak arkadaşlar. İşte buradaki artı F ise e, artı Q'nun da eksi Q üzerinde eksi F şiddetinde ne olacaktır? Bir çekme kuvveti olacaktır. Sonuç olarak bu yükler birbirine yaklaşacaktır. Her yaklaşma elektriksel alanı biraz daha artıracaktır. Bunun nedeni arkadaşlar elektriksel alanın formülünde gizlidir. K Q bölü D kare. Yani uzaklık azaldıkça elektriksel alan şiddeti artar. E, bileşke elektrik alan ikisinin toplamından oluştuğuna göre bu elektrik alan her ikisi için de aynı olduğuna göre aynı olduğunu da düşünsek sonuç değişmez ve E artar diyeceğiz. E elektrik alan artmış olur. O noktaları gelinceye kadar hangileri artar dendiğine göre F ne olur diye bakıyorum. F de arkadaşlar iki cismin birbirine yaklaşması durumunda uyguladıkları elektriksel kuvvet. O da K Q bölü D kare. E gördüğünüz gibi D burada sürekli azalıyor. Mesafe azaldıkça bunlar birbirlerine daha şiddetli bir çekim uyguluyorlar diyeceğiz. Burada E ve F'nin kesin artar olduğunu gördük. E, B seçeneğinde E ve F var ama hani V veya E P'de değişir mi ona bakacağız. Arkadaşlar potansiyel enerji iki yükün birbirlerini çekmesi durumunda, yani zıt cins olmaları durumunda K Q çarpı Q bölü D şeklinde yazılır. D kare yazılmaz. Çünkü elektriksel potansiyel de D kare değil D formülü vardı arkadaşlar.
E burada eksi işaretli bir e, kavram olduğuna dikkat edin. Enerji hem eksi hem artı hem sıfır olabilen bir kavramdı. Dolayısıyla skaler bir kavram olduğunu hatırlayalım. E buradaki e, mesafe azaldıkça eksi değerlik ne yapacaktır? Artacaktır. Yani eksi yirmi iken eksi kırk olacaktır gibi düşünebiliriz. Eksi kırk eksi yirmiden daha küçüktür. Yani potansiyel enerji gittikçe azalır deriz. Artmaz. E, potansiyel de arkadaşlar birim yük başına potansiyeldi. Potansiyel enerjiydi. O da ne yapmaz arkadaşlar? Dolayısıyla V değerine bakacak olursak arkadaşlar V potansiyeldi. Potansiyel enerji e, azaldığını görmüştük. Şimdi potansiyele bakıyoruz. Potansiyel değeri de arkadaşlar K Q bölü D'ydi. E, burada da her iki yük başlangıçta buraya eşit uzaklıkta olduğu verildiğine göre eksi K Q bölü D artı K Q bölü D birbirini sıfır yapacaktır. Ve her yaklaşmada bunlar buraya eşit uzaklıkta eşit mesafede olacakları için simetrik bir hareket olacağından dolayı bunlar eşit mesafelerde olacakları için O'ya her durumda burası sabit kalacaktır. Yani O noktasının potansiyeli sabittir. Doğru cevap B seçeneği oldu. Artan değerler E ve F'dir arkadaşlarım. Üçüncü soru. Düşey kesiti verilen sürtünmesiz yalıtkan eğik düzlem üzerinde aynı cins yüklü cisimlerden K noktası, X K noktasına, K X noktasına sabitlenmiş, L ise Y noktasına tutulmaktadır diyor. Y noktasında bunu tutuyorum arkadaşlar şu şekilde. Burada K noktası da buraya X noktasına sabitlenmiş arkadaşlar bu şekilde. Dış kuvvetler kullanılarak L cismi eğik düzleme paralel bir şekilde K cismine yaklaştırılıyormuş. Bu durumda hangileri doğrudur şeklinde bir soru soruluyor. Şimdi elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Normalde arkadaşlar bunlar aynı cins yüklü mü bakacağım. Evet, aynı cins yüklü iki cisim için arkadaşlar elektriksel kuvvet itme yönündeydi. Siz onları birbirine yaklaştırdınız. Bu itmeye karşılık siz bir iş yapmak zorundasınız. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır ifadesi doğru. Elektriksel kuvvetler de iş yapar arkadaşlar. Siz bunları birbirine yaklaştırırken elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorsunuz ama elektriksel kuvvetler de ne yapıyor? Bir iş yapmış oluyor. Sizin tersinize bir iş yapar. Ama negatif bir iş yapar sonuç olarak. Yer çekimi iş yapar. Çünkü arkadaşlar bir cismi siz aşağı doğru hareket ettirirken yer çekimi yönünde hareket ettirmiş olursunuz. Yer çekimi de burada bir iş yapmış olur. Yer çekiminin yaptığı işe G H ya da M G H diyorduk. Ee, dış kuvvetlerin yaptığı elektriksel işe de arkadaşlar potansiyel enerji diyorduk. Ee, burada da Q bir çarpı Q iki bölü D şeklinde ifadeler vardı. Evet, doğru cevap E seçeneği oldu arkadaşlar. Dördüncü soru. Yalıtkan düzlem üzerinde bir eşkenar üçgenin köşelerinde X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi bir sabitlenmiştir. Buna göre şekildeki sistemin toplam potansiyel enerjisi değerlerden hangilerini alabilir? Daha evvelden de dediğim gibi arkadaşlar bir potansiyel enerji skaler bir ifadedir. Artı değerlik alabileceği gibi sıfır değerlik alabilir, negatif değerlik alabilir. Bu bir sistemin potansiyel enerjisi ise bunların hepsinin potansiyel enerjilerini toplayarak bulunduğunu hatırlayalım. Yani bunlar birebir eşleme yapılır. E X Y, E Y Z, ya da E X Z şeklinde her bir yükün işareti göz önünde bulundurularak ne yapılır? Potansiyel enerjiler bulunur. E burada buralar uzaklıklar D D'dir ama işaretler bilinmiyor arkadaşlar. Yük büyüklükleri bilinmiyor. Birisi artı birisi eksi olması durumunda bunun sıfır da çıkabilir. Pozitif baskın değer olabilir. Yani Z'nin hepsinden büyük bir yük olabilir. Veya bu iki yük Z'ye göre daha baskın çıkmış olabilir. Hepsi de olabilirlik içinde değerlendirilirse cevap E seçeneği olacak. Beşinci soru. Yalıtkan yatay düzlemde K L, X ve X, Y ve Z noktalarında tutulan Q eksi Q yüklü özdeş cisimler şekil bir, şekil ikideki gibi dengededir. Şekildeki gibidir. Sistemler bu durumda depo edilen toplam potansiyel enerji sırasıyla E bir, E ikidir deniyor. Yani birinci şekilde depo edilen enerji E bir, ikinci şekilde depo edilen enerji E iki denmiş arkadaşlar. Buradaki mesafelerin de eşit olduğu söyleniyor. Şimdi buna göre yükler aynı anda serbest bırakılıyorlar. Herhangi bir çarpışma gerçekleşene kadar ki sürede E bir, E iki değerlerindeki değişimler hangisi doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Arkadaşlar biz zıt cins yükleri birbirine serbest bıraktığımızda onlar birbirine doğru hareket ederler. Çekme kuvvetinin etkisinde birbirine yaklaşan sistemler elektriksel kuvvetlerin etkisinde hareket ediyordurlar. Bir sistem serbest bırakıldığında normal eğilim olarak minimum enerjiye gitmek ister. Enerjisini düşürmek ister ve bu serbest bırakılan cisimlerin yer, yere doğru hareketinde de söz konusudur. Burada elektriksel kuvvetlerde de söz konusudur. İki cisim birbirine doğru kendiliğinden hareket ediyorsa potansiyel enerji azalır. Aynı şeyi ikinci şekle bakıyorum. Yani E bir azalacak. İkinci şekilde de arkadaşlar eksi Q burada ortada, artı Q'ları çekiyor gibi düşünürsek simetriklikten dolayı bu eksi Q yerinden hareket edemeyecektir ve simetriklikten dolayı da eşit uzaklıktaki Y ve X cisimleri, Z ve X cisimleri de eşit mesafelere gelerek simetrik bir şekilde sağ ve soldan eksi Q'ya yaklaşarak enerjilerini düşürmektedirler. Çünkü zıt cins yükler birbirine yaklaşmaktadır. Burada da aynı şey söz konusu olmuş oldu. Yani biz soldan baktığımda yine zıt iki cins birbirine yaklaşıyor. Soldan sağdan bakma durumlarında her iki durumda arkadaşlar enerji azalır diyeceğiz. Azalır azalır cevabımız olacak. A seçeneği doğru cevap arkadaşlar. Bir dik üçgenin K L noktalarında aynı düzlemde tutulan artı Q yüklü cisimler şekildeki gibidir. L noktasında bulunan Q yüklü cisim önce M noktasına sonra da N noktasına taşınıyor. Yani artı Q yüklü cisim M'ye önce sonra da N'ye doğru ne yapmışız? Taşımışız. Buna göre sistemin elektriksel potansiyel değişimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur deniliyor. Arkadaşlar aynı cins yükleri birbirine yaklaştırıyorsanız elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorsunuz demektir. Yani biz burada artı Q'yu şu yönde de yaklaştırsak, önce yani M'den L'ye hareketi söz konusuydu. M'den L'ye de getirsek, direkt üzerine doğru da götürsek bu cisimler bir miktar birbirine yaklaşmış olur. Çünkü bunlar önce hipotenüs doğrusu üzerinde, işte burası beş D mesafe ise şurada mesafe dört D olabilir. Yani bu mesafe kısalmış. E, Aynı cins yükleri birbirine yaklaştırırsanız potansiyel enerji artar. Önceki durumda yani M'den L'ye E P potansiyel enerji artar. Peki M'den L'ye ne olur? M'den L'ye arkadaşlar mesafe öncekine göre daha da uzaklaşmış olabilir. Dolayısıyla burası M'den N'ye, hani mesafeyi bilmiyorum, beş D midir, üç D midir, ama sonuç olarak M'ye geldiğinizde dört D mesafe varsa bundan daha uzak mesafelere gidiyorsunuz. Yine de beş D'ye kadar gitmiş olsanız N'ye kadar sonuç olarak M N aralığında birbirinden uzaklaşan aynı cins yükleri ifade eder. Birbirinden uzaklaşan aynı yük, aynı cins yüklerde potansiyel enerji azalır arkadaşlar. Çünkü zaten kendiliğinden e, gitme eğilimindedirler. Aynı cins yükler birbirini ittiklerinde zaten uzaklaşırlar. Siz de uzaklaştığınızda sistemde potansiyel enerji azalmış olarak ne yapabilirsiniz? İfade edersiniz. Önce artar sonra azalırı arıyoruz arkadaşlar. Önce artar sonra azalır E seçeneğinde verilmiş. Doğru cevap E'dir. Yedinci soru. Artı Q yüklü bir parçacığın bir noktada oluşturduğu elektriksel potansiyel pozitif bir yükün sonsuzdan o noktaya taşınması için gerekli elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iştir denmiş. Ha, yargılardan hangileri doğrudur deniyor. Bu yargı arkadaşlar elektriksel kuvvetin tanımları içerisindedir. Potansiyelin tanımıdır. Dolayısıyla bu ifade birincide doğru oldu. İkinci ifade düzgün bir elektriksel alan içinde alanın yönünde gidildikçe elektriksel potansiyel değeri artar deniliyor. Arkadaşlar düzgün bir elektrik alanı levhalar arasında biz tanımlarız. Bir levha artı bir levha eksi olursa elektrik alan artıdan eksiyedir. Yani yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru bir elektriksel alan oluşur, kurulur. İşte bu da diyor ki alan yönünde gidildikçe elektriksel potansiyel artar ama öyle değil. Alçak potansiyel pozitif, negatif yüklü levhanın potansiyelidir. Biz yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru gittikçe elektrik alan yönünde gitmiş oluruz. Dolayısıyla burada bir ters bir ifade kullanılmış. Elektrik potansiyelin azalacağı söylenmesi gerekiyordu. O zaman bu ifade yanlış oldu. Üçüncü ifade yükler zıt işaretli olan iki parçacık arasındaki uzaklık azalırsa sistemin elektriksel potansiyel enerjisi azalır. İşte levhalar arkadaşlar artı ve eksi yüklüdürler normalde. Paralel levhalar. Bunları siz serbest bıraksanız kendiliğinden ne yaparlar? Birbirlerine yaklaşırlar. Böyle yüklü iki cisim birbirine yaklaşırsa potansiyel enerjisi azalır deriz. Çünkü zaten elektriksel kuvvetin etkisinde kendiliğinden gittikleri bir yöndür. Buna potansiyel azalır ifadesi kullanıyoruz ya da elektriksel kuvvetlerin iş yapması durumunda potansiyel enerji azalır ifadesi kullandığımızda bir ve üç seçenekleri ne olmuş oldu? Doğru cevap olmuş oldu. C seçeneği doğrudur arkadaşlar. Sekizinci soru. Düzgün elektrik alanının yönünde alanda artı Q yüklü cisim X noktasından bir iki üç yolları kullanarak ayrı ayrı Y noktasına götürülüyor. Yapılan işler W bir, W iki, W üç. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur deniyor. X noktasında birinci öncül, X noktasında potansiyeli Y noktasının potansiyelinden büyüktür. Arkadaşlar X noktasında elektrik alan yönünde gittikçe potansiyel azalır diyeceğiz arkadaşlar. Elektrik alanda sola doğru. Biz sola doğru gidersek potansiyel azalır. Yani yüksek potansiyel sağda olmuş oldu. E, alçak potansiyel e, solda olmuş oldu. X noktasındaki potansiyel Y'dekinden büyüktür.
Evet, alçak potansiyel X'tir. Y yüksek potansiyelde, bu bilgi bu nedenle yanlış oldu. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır deniliyor. Arkadaşlar siz elektrik yükümüzü X'ten Y'ye taşımışsanız elektriksel kuvvetler, ama bu nasıl bir yük? Artı yüklü bir cisim. Artı yüklü cismi siz eksi levhadan artı levhaya doğru taşımış oluyorsunuz. Dolayısıyla yani potansiyel enerjinin yüksek olduğu yere taşıyorsunuz birim yükü ya da artı yükü fark etmez. Dolayısıyla orada ne olur? Potansiyel artar ve potansiyel arttığı yöne doğru iş yapıyorsunuz. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorsunuzdur. Doğru bir ifade oldu. iki. Yapılan üç yapılan işler arasında şöyle bir ilişki vardır. Hepsi eşittir deniliyor. Evet arkadaşlar, elektriksel alan kuvvetleri, daha doğrusu elektriksel kuvvetler korunumlu kuvvetlerdir. Yani X ve Y noktaları gibi sabit iki nokta arasında elektrik alan içerisinde iki, sabit iki nokta arasında bir yükü hareket ettirirseniz hangi yörüngede hareket ettirdiğiniz önemi yok. Sabit iki nokta arasında olması şartıyla e, yoldan bağımsız bir iş yapmış olursunuz. Ve korunumlu kuvvetlerde yapılan bu iş Q çarpı delta V'dir ya da delta V X Y'dir. Yani X Y nokta arasındaki potansiyel farkın taşınan yükle çarpımına eşdeğerdir. E bu her durumda aynı yük hangi yoldan giderse gitsin aynı şekilde ifade edileceği için bir iki üç işleri eşit olur. Doğru cevap iki ve üç oldu. D seçeneği doğrudur arkadaşlar.